Haydi öğlen sinemasına haydi. Ve başlıyor.
Yola çıktım. Plansız, rotasız. Kaptan da teknede dümen de bendim yani. Yolda beni buraya getirdi.
Yol ne zaman bitecek?
Belki de bitmiştir.
Deniz diye bir kız geldi kasabaya. Öyle güzel, öyle hoş ki.
Bunları bana söyleme evlat. Git ona söyle.
Neyi söyleyeyim?
Kasabaya Deniz diye bir kız geldiğini. Hoş geldin demeyi unutma ama.
Hoş geldin Deniz.
Hoş geldin Ali.
Sen geldikten sonra kendimi hatırladım. Ne istediğimi buldum. Kalbimin dengini buldum.
Herkesin sakladığı bir şeyler vardır. Senin yok mu sanki?
Buradayım. Seninleyim. Hayalini kurduğum hayatı yaşıyorum.
Deniz bak, misafirimiz var.
Bitti artık. Hadi gidiyoruz.
İstemiyorum.
İsteyeceksin.
Benimle evlenir misin?
Artık Ali yok. Ali. Bir yanlış yaparsan külahları değişiriz.
Hayır Ali. Sen çok iyisin Ali. Senin canından daha kıymetli hiçbir şey yok benim için.
İkimizin canından.
Defne, dokun bana. Dokun bana!
Ali diye biri yok artık. Aşkla doldum ben. Bütün dünya oldum. Senin gibiler yolumuza çıktığında ne yaparız biliyor musun?
Ne yaparsın?
Karşımıza çıktığını pişman ederiz.
Aşk sana benzer diyordum. Benzemiyormuş Ali.